Daha kararını vermedin mi?
Takdir edersin ki bir Müslümanla müttefik olmak öyle kolay verilecek bir karar değil. Özellikle düşmanı Selahaddin'se.
Bana kurduğunuz tertibin farkındayım Balian. Gay Sayra'yı kaçırıp beni üzerine çekti. Bu da sizin yolunuzu açtı. Şayet bundan dolayı sana düşmanlık güdeceğimi düşünmekteysen tasa etme. Şimdi onun hesabını aşan başka bir hesabım var.
Gaya ne oldu?
Bana tuzak kurdu. Ama ona rağmen Sayra'yı kurtarmayı başardım. Ötesini bilmem. Gay kafirinin akıbetini soracaklardır. Ne diyeyim?
Sen Sayra'yı kurtarmaya gittin. Gay'ın bütün tertiplerine rağmen onu kurtarmayı başarıp kaçtın. Ötesini bilmiyorsun.
Sana hemen güvenmemi bekleme. Selahaddin'le olan savaşımda bana fayda sağlayacağını kabul ediyorum. Ancak senin de çok iyi bildiğin üzere ittifaklar karşılıklı çıkarlar üzerine kurulur.
Eğer benimle hareket edersen sandığından da çok fayda göreceksin.
Tamam. O zaman bana bu faydaları göstermen gerekecek.
Selahaddin ordugahı bir kervan ulaştırmak üzere. Arabaların içerisi erzak, askerler için yedek esvaplar ve de takviye silahlarla dolu. Selahaddin kuşatmanın uzama ihtimaline karşın tedbir olsun diye hazırlattı.
Ve sen de bu kervanın hangi yoldan geçeceğini biliyorsun, değil mi?
Kabul ederseniz bana bağlı olan bedeviler kervan baskın işini üstlensinler. Bildiğiniz üzere bu konuda onlardan daha iyisi yoktur.
Kabul. Fakat Börü, bu baskın işinin başında sen olacaksın.
Sen nasıl dersen Balian. Ama elimizi çabuk tutmak zorundayız.
Hele Albız, oradan bir elma daha ver hele. Az önceki yetmedi.
Böyle yemeye devam edersen İbelinlere el koyacak hiçbir şey bırakmayacaksın Karategin.
Hele şuna hele. Akçe, saymayı bıraktım benim lokmalarımı mı sayarsın? De git.
Senin lokman kadar benim akçam olsa tacirlerin kralı olur.
Hele konuş, konuş. Konuş, bütün yol konuş. Şuna bak hele.
Kardeşler, didişmeyi bırakın da herkes vazifesini bir tamam belledi değil mi? Baskına Börü Bey gelecek mi belli değil. Eğer gelirse Börü Bey'e dokunmak yok.
Kısa bir müddet çarpıştıktan sonra malları bırakıp çekileceğiz.
Hele ben vazifemi belledim. Ama umarım Börü Bey de bellemiştir.
O ne demek?
Börü tertibi abartır, oyunu bozar. Gerçekten bana öyle haddinden fazla saldırırsa ben şimdiden diyeyim ha, nama laf ettirmem ha. Börü Karatekin'i tepelemiş dedirtmem, haberiniz olsun.
Kavgada yumruk sayılmaz Karategin. Dayaktan korkuyorsan erkenden topuklayacaksın.
Herkes konuşsun. Herkes konuşsun. Oktu da konuştu. Hepiniz konuşun. Bütün yol konuşun.
Ya.
Ama yine istiridye getirmemiş. Aman boş ver, çocuklar evde bekliyor.
Umarım söylediklerin doğrudur. O kervan gerçekten vardır Börü.
Tasa etme Balian, tasa etme. Zaten tuzak olduğunu düşünüp de beni gönderdin de kendin gittin. Ama gelecekler dediysem gelecekler.
Eğer o kervanda bahsettiğin gibi kıymetli mallar yoksa bunun da hesabını sorarım.
Şayet güzergahı bildiğimi ve bir fenalık edeceğimi düşünüp yol değiştirmedilerse askerlerim birazdan sözlerimin doğruluğunu teyitleyen haberi getireceklerdir.
Hali, tavrı, sözcükleri çok inandırıcı ama hala beni rahatsız eden bir şeyler var.
Börü'nün abisinin kılıcından nasıl kurtulduğunu gözlerimle gördüm. Sana şu halde ihanet edemez. Çünkü Selahaddin'den intikam almak istiyor.
Her derste tekrar ettiğin sözü unutmuş gibisin baba kaptan.
Merak etme, unutmuş değilim. Şüphe insanı diri tutar.
Şüphe insanı diri tutar.
Baba kaptan, emrettiğiniz gibi birliğimizi kervanın geçeceği yerin yakınına yerleştirmiştik. Şimdi birliğin habercisi geldi. Kervan gerçekmiş. Ve yine onların söylediğine göre Bedeviler Selahaddin'in adamlarına saldırıya geçmişler.
Gereken önlemi çoktan aldın demek. <laughs> Söyleyecek bir şey bulamıyorum. Hep bir adım öndesin.
Bir öğretmenin en sadık öğrencisi daima kendisidir.
Çok iyi iş çıkardın Börü. Arabalar da içindeki mallar da eksiksizce elimize geçti.
Ama asıl yardım edeceğin konu bu değil elbette. Bize kesin, sahici bir çözüm gerek. Bu da Selahaddin'in ölmesiyle mümkün. Düşmanlığında sahiciysen eğer, abini öldürmemize yardım etmen gerekir. Öyle değil mi?
Selahaddin'le aramızdaki kardeşlik hukukunun bittiğini söyledim. Bundan sonra olacak olan belli. Ya o beni ya ben onu öldüreceğim.
Peki bu işi nasıl yapabiliriz?
Töredendir. Küffar toprağına yürümeden önce civardaki ihtiyaç sahipleri için kurban kesilip et dağıtılır. Selahaddin de İbelin'e yürümeden önce bu töreyi uygulayacaktır.
Peki bu işi nerede, ne zaman yapacak dersin?
Bunun için gidilen belli birkaç Müslüman köy var. Ancak hangisine gidecek, ne zaman gidecek? Öğrenmem için kaleden çıkmam gerek.
Tamam. İstediğin gibi olsun. Git ve ihtiyacımız olan bilgileri topla o zaman.
Eyvallah.
Nedir vaziyet? Yüksüz döndüğünüze göre iş halloldu demektir.
Dediğiniz gibi sultanım. Tas tamam oldu. Mallara da, arabalara da el koydular.
Ama Balian ne kendi geldi ne de Börü'yü göndermiş.
Bedevileri saldılar üzerimize.
Tuzak olduğunu düşünüp tedbir almıştır.
Karategin, senin yüzün niye düşük?
Sultanım, tertip de olsa yenilmek Zülfiyar'e dokundu.
Buna kaleyi ele geçirmek için yaptığımız ufak bir fedakarlık gözüyle bak. Fetihten sonraki ganimetlerin yanında iki araba devede kulak kalacak.
Ganimet mi? <laughs> Emredin sultanım, gidek yakalayak o develeri.
Acele etme Karategin. Ne demişler? Şahinle deve avlanmaz. Kurdu kalenin içine saldık. En uygun vakitte pençesini indirecek inşallah.